Selamlar efendim. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün okulumuzu geziyoruz efendim. Başlayalım. Uzatmaya gerek yok. Biliyorsunuz ben ee, okulumuzun girmeden yan tarafta hemen bir kahve durağımız var. Burada e, sevdiceğinizle kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Burası da okulumuzun girişi. Şöyle gördüğünüz gibi. İsterseniz geçelim arkadaşlar. Burada da otopark falan var. Buraya işte ne bileyim. Kullanıyorlar arabası olan. Mesela bizim öyle bir derdimiz yok çünkü arabamız yok. Neyse.
Dert değil mi kanka?
Ha?
Hı?
Ha? Neyse hadi geçelim ya, çok tatlı.
Dönen bir bok parçasının rollere bak.
Ha?
Şahit olsun yakın Irak.
Evet, girdiğimizde gördüğünüz gibi teknoloji harikası kapılar var. Burada normalde güvenlikler oluyor. Yok.
<laughs> Güvenlikle alakalı hiçbir sorunumuz yok.
Eski güvenlik. Normalde bunlar burada yok da bunlar da biz bugün sürpriz oldu. Alıp çirkin bir görüntü oluşturmuşlar. Girer girmez hemen karşıda dönen bir İngilizce. Burası kimin sınıfı? Kimin sınıfı bu? Muhtemelen kilitlidir ama yine de şansımızı deneyelim. Evet. Kilitli. Zaten diğer videolarımda çekmiştim. Onları da izleyin ya. Buna da like atıp abone olursanız. Hadi devam edelim. Evet, burası da overthink köşesi. Burada da e, tıp sembolümüz var. Burada aşağı indiğimizde bizi dolaplarımız, öğrenci dolaplarımız kullanıyor.
Background.
Evet, burası gerçekten background değil, backrooms.
Bak bir de şimdi hey, adım her yer.
Bu aşağıda e, bizi öğrenci dolaplarımız karşılıyor. Biz e, arka kameraman arkadaşımla birlikte kullanıyoruz dolabımızı. Ama daha kullandık mı? Hayır. Oraya da gidelim arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Let's go. Ben bu...
Buranın en önemli özelliğini unuttum.
Ha? Neydi buranın önemli özelliği? E, bu aşağıda bir de kadavralar var. Ben görmedim ama gören.
Dört adet.
Ha, dört tane.
Önemli. Diyorlar.
Kadavra olarak kendilerini bağışlamışlar sağ olsunlar bize.
Bağışlamamışlar. Satın almışız.
Var. Tabii ki burada dini faaliyetler de gerçekleşiyor. Erkek mescidimiz, e, yanında kadın.
Uyuyorlar içinde.
Ha? Evet, genelde uyunuyor ama şey, ibadet etmek isteyenler için amfide de var.
Var mı?
Tabii canım, oha, oha. Abi, Ümmeti Muhammed kanalı. Burası da dolaplarımız efendim. Çok karışık bir yer. Yani karışık değil de, ne bileyim, karanlık, boğucu. Korkunç bir özelliği bu odalarda kadavraların bulunması ve buranın böyle bir karanlık olması.
Şöyle sonsuzluğa giden koridor. Bu da mesela daha karanlık bir yer.
Evet, ve bizim dolap. Bizim dolap neredeydi? Mesela kendi dolabımızı da gösterelim. Evet, bizim dolabımız gördüğünüz gibi. İçinde bir şeyler var ama bize ait değil. Böyle. Arkadaşlar burada da M B U derslerimizi, lab derslerimizi işliyoruz. Kapalı, kilitli. Ki açık olsa da çekmiyorum şimdi sıkıntı falan çıkmasın. Multidisipliner laboratuvarı. Biz de biliriz, biz de biliyoruz hocam. Neyse evet. Ee, dümdüz geldik, ilerledik ve gördüğünüz gibi amfilere giden bir yolumuz var. Şimdi buraya da gidelim. Ya gördüğünüz gibi her şeyi kılçıksız çekiyoruz.
Kitapla. Hı hı.
Kılçıksız. Böyle. Şurayı da çeker misin? Her yerde tıp fakültesi var. Çünkü burası tıp fakültesi.
Anlamadıysanız tıp okuyoruz.
Evet. Devam ediyoruz. Tamam, kapat.
Burası da amfi bloğumuz efendim. Ee, yağmurlu hava şartlarında size video çekmek için. E, neyse içeri geçelim. Çok uzatmayalım. İçeri geçelim. Burası da işte bahçemiz böyle ne bileyim. Buraya genelde insanlar bir takım otlu maddeler iç, tüketmek için çıkıyorlar. Mesela şuralar, işte şu çatı üstü mesela. En son güvenlikler kovalıyordu. Burası da böyle bir yer. Şurası C Amfi diye geçiyor. Orada da takılanlar var. <laughs> Burada e, amfi binasından içeri girer girmez bizi kantinimiz karşılıyor. Kantin biraz kalabalık ve ben, bende biraz sosyal anksiyete var. O yüzden bir, bir tur gösterelim yine de. Gayet ilerlediğimizde geleneksel sigara içme alanı, terasımız. Çekerim. Evet. <laughs> Şimdi buradan çıktık efendim. Ee, bu tarafı gezeceğiz. Buralarda. Şu anda amfilerdeyiz. Şurayı da e, halk arasında kırmızı oda diye adlandırıyoruz efendim. Evet, çekme, çekme. Evet, ufak bir aksaklık yaşadık. Devam ediyoruz. Amfilerimiz var. Ee, burası mesela dönem üç Türkçe. Şurada dönem bir Türkçe var. Bakalım da insanlar var mı? Yok. Mesela burası halk arasında kırmızı oda diye adlandırıyoruz arkadaşlar.
Kırmızı oda.
Ee, ilişkiye yeni başlayan çiftler genelde burada takılıyor. Ee, amfi binamız da bu şekildeydi.
Sağa geç.
Şu sona da götürelim arkadaşlar. Buranın da yani mimarı kimse e, teşekkür ediyoruz kendisine. Çünkü yazın ekstra sıcak, kışın ekstra soğuk oluyor. Camlı mimarisinden dolayı. Ama gerçekten bakın Boğaziçi'ni aratmıyor bize manzarası. Mü- müthiş bir yer yani. Bu arada bana şey sponsor olsanız da mikrofon alayım. <laughs> Buranın, evet, buranın amfisi biraz daha farklı.
İki sene sonra biz.
Burayı da bir çeker misin? Çaktırma çok. Evet, ders varmış. Millet ders çalışıyor. Biz ne yapıyoruz? Biz vlog çekiyoruz. Yani bu ne demek oluyor?
Biz ünlü olacağız.
Kanala abone olun. <laughs> Kanala abone olun, like atın. Burası da çok amaçlı salon. Burada efendime söyleyeyim, masa tenisi oynayarak e, sosyal aktivitelerinizi geliştirebilirsiniz. Burada kargo dolabımız var. Öğrencilerimiz e, bir şey sipariş ettiğinde kargo firmaları buraya bırakıyor efendim. Şimdi şurada fotoko, foto, fotokopyaymış ismi, ben de yeni. <laughs> Burası da efendim, burası daha şey.
Manzaralı loca.
<laughs> Burası lüks.
Burası bir senelik ilişkilerin yeri.
Ha, burası bir sene, orası genelde bir aylıklar orada takılıyor.
Orası yeni tanışanlar, burası bir seneler.
Ciddiye binenler buraya geliyor efendim. Manzara eşliğinde burada e, takılıyorlar kendilerine.
D R plakaları eşliğinde.
Evet, burada gerçekten müthiş bir manzaramız da var. Manzara nerede? <laughs> Burası da kış bahçesi. E, namı diğer kış bahçesi ama ne diyorum ben? Burası da e, bir diğer e, kızı, kırmızı oda. Burada genelde daha flörtler takılıyor.
Orası dost odası.
Burası, burası dostlar meclisi. Burası kış bahçemiz efendim.
Yaşam alanı.
Masalarımız var. Langırtım. Aa, langırtımız var. Burası gerçekten çok eğlenceli e, ama Demir beşle çalışıyor. O biraz üzücü. Demir beş bulan. Bu arada Demir beş olan bana ulaşsın yani.
Aa, lütfen buradan başlatmam lazım. Prodüksiyonumuz.
Amfi binasından çıktığımızda bizi ana binamız karşılıyor. Turgut Özal Kongre ve Kültür Merkezimiz var. Burada önlük giyme törenimiz oldu. Geçen gün çok güzel hareketler bunlar geldi. Bu da böyle bir bilgiydi. Burası da böyle. Merdivenlerimizden indik. Bu arada merdivenlerimizin yanında eğer tekerlekli sandalyeli bir bireyseniz asansörümüz de var.
Görünmüyor ama olsun.
Görünmüyor ama şey, şu an gittiğinizde hastaneye ulaşıyorsunuz. Şimdi orayı da göstereceğim. Orada bir kapı var.
Abla boka bakar gibi bakma.
Ha?
Boka bakar gibi bakma.
Devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar, hazır buraya gelmişken şunu da takalım. Şahit olsun yakını. Yani hastanede biz de birileriyiz ama. Neyse.
Hiçbiri değilsin abla.
Gördüğünüz gibi hastane girişi kapımız var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Kapımızdan geçiyoruz. Bu kapı saat akşam sekizde kapanıyor. Söyleyelim, sonra gelenler burada mal gibi kalmasın, aynı benim gibi. Şimdi saat sekizde burada kalmışım. Neyse. Burada bu kapıların ardında ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Bu kapıların ardında çok büyük oyunlar dönüyor arkadaşlar. Arkadaşlar, okulumuzun mimarisinin ne kadar iyi olduğundan bahsetmiş miydim? Şu anda okuldayım değil mi? Hop, hastanedeydik. Burası hastanede.
İçi olmaz böyle şeyler.
Tabii canım, İTÜ'de, ODTÜ'de, Boğaziçi'nde ne geçsin.
Olmaz.
Şimdi sizi Karaciğer Hastanesi'nin kütüphanesine götüreceğiz. Ee, çıktığımız gibi mesela çıktınız ya kapıdan <laughs> sağa dönüyorsunuz, karaciğer tarafına gidiyoruz. Bu taraftan mı gidiyoruz? Bu taraftan gidiyoruz. <laughs> Pardon, yanlışlık oldu. Bir oyun bilgisi desen o da yok ya. Yani geldiğiniz yolda karaciğer nakli enstitüsü yazıyorsa doğru gelmişsiniz demektir. Bu arada bilmeyenler için İnönü Üniversitesi e, dünyada karaciğer naklinde üç, üçüncü müydü? Bir miydi? Öyle bir şey.
Türkiye'de bir, dünyada iki.
Ha, Türkiye'de bir, dünyada ikinci. E, gerçekten karaciğer nakli konusunda üstümüze tanımıyoruz. Buradan da
Reklamlar.
Evet efendim, devam ediyoruz. Burada mesela yoğun bakım ünitesi iki var efendim. Biz şey ameliyata geldiğimiz zaman ameliyathane vlogu da izlemediyseniz şu kartlardan ulaşabilirsiniz. Ameliyathane vlogda bu tarafa gelmiştik. Üst kattaydı ameliyathane, oraya gitmiştik. Üst katta mıydı, alt katta mıydı? Neyse çok detaylar takılmayalım. Şimdi asansörlerimize geldik. Huzur.
Abla kartın çalışmıyorsa çok gülerim.
Sayın bezmenler, açar mısınız efendim? Eksi bire iniyoruz. Asansörümüzün tadını çıkarıyoruz. Eksi bire geldik. Şimdi burada bir yamuk koridorumuz var. O yamuk koridorun sonunda sola dönüyoruz. Kütüphane.
Peki çok ilginç değil midir ders çalışmak için hastaneye gelişiniz?
İlginçtir hocam. İlginçtir ama sen bir doktorsun.
Evet arkadaşlar, turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Şimdi sizi Onkoloji Hastanesi'nin kütüphanesine götürüyorum. Kapıdan çıktığınızda sağa değil de sola döndüğünüzde Onkoloji Hastanesi'ne ulaşıyorsunuz ve birinci kata çıktığınızda bulursunuz kütüphaneyi. Çok zor bir yerde değil. Bu kütüphanede genelde internler, stajyer doktorlar oluyor. Çünkü hastanenin içinde olduğu için onlara büyük bir kolaylık sağlıyor. Bu kütüphane önceden çok daha eski ve kötü bir haldeydi. Tadilata aldılar. Gördüğünüz gibi tam daha bitmedi. Tam bitmemiş olmasına rağmen ben çok beğendim. Gerçekten güzel görünüyor. Burası da başhekimlik kantini. Burayı da sabahlama vlog'dan hatırlarsınız. Buranın da kapısını kartla açıyoruz. Hatta buraya gece üçte gelmek için ölüm tehlikesi falan atlatmıştık. Burası da kongre salonu. Önlük giyme törenimiz de burada olmuştu. Bu da kongredeki sempozyumun içeriği.
Evet arkadaşlar, e, vlog bu kadardı. E, ben şimdi videoyu editliyordum, tamam mı? Bilgisayar önünde. E, baktım, videoya kapanış yapmamışım. Klasik ben yani. E, şimdi şunu fark ettim. Vlogda bazı yerleri çekmeyi unutmuşuz. Mesela e, kütüphaneden çıkınca sağa dönüyorsunuz. Orada tuvaletler var. Biraz ileride mescit var falan. Veya işte e, ana binada üst katları çekmedik ama üst katlarda bir şey yok. Bir üst katta e, yanlışım yoksa hocaların odaları falan var. Öyle yani mimari olarak aynı hemen hemen. Yani çok bir şey kaçırmadınız ama o ufak yerleri çekmeyi unutmuşuz. E, iki tane salak bir araya gelmiş. Körler sağırlar birbirlerini ağırlar. <laughs>
Vasıfsız eleman yan yana gelmişsiniz işte körler sağırlar birbirlerini ararlar.
Neyse, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Hmm, Uzun zamandır video atmıyordum. Bana çok diyordunuz vlog çek vlog çek diye. Aklıma böyle bir vlog geldi. Yaratıcı beynim. Beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Ee, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Ee, zil butonuna da basarsanız gelen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Buraya da Instagram'ımı bırakıyorum. Sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlarda buluşabiliriz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Çekime gidiyorum.